Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar ve o zaman hemen başlıyoruz. Bugün Sky wars oynayacağız. Yanımızda ha
Ben varım.
oyuncumuz, o da bir YouTuber, North Gamer'ımız var.
Şimdi gel. Beyler şuraya şu, şu, şuraya gideceğiz. Gene gene bizim köşe.
Her zamanki köşe be. Giriyorum.
Aynen. Tamam dur.
Başlattı. Ben girdim. Hadi.
Hayır, yanlış yere girdik galiba. Girdin mi sen?
Benim çöllü bir yer. Senin?
Bak. Ağaçlı bir yer mi?
Evet. Ağaçlı değil, çöllü. Çöl var. Aa gör, yanındayım. Yanındayım. Yanındayım, yanındayım.
Göremiyorum.
Lan yanına bak.
Göremiyorum. Her tamam. Şurada tamam.
Yanında kız var lan.
Şurada bak şurada. Şurada.
Tamam.
Neyse, neyse arkadaşlar, bugün Sky Wars'un ilk, ilk bölümünü çekiyoruz.
Çok uzun yapmayalım. İkimiz de on dakika ya.
Aynen. İkimizin de on dakika.
Hadi bakalım başlıyoruz. dört, üç, iki, tank tan.
Hadi bakalım. üç, iki, bir.
Örs sesi.
Tıt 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 tın.
Hadi hadi hadi. Ya. Şu, şunu hiç sevmiyorum.
Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Serverda acayip lag var. Bu yüzden yani ses
Aynen. Fraps şu an bende sekiz yedi falan.
aynen.
Hepsini alalım. Hop. Hop. Başka.
Şu an şu an hatta F P S'im çok kötü benim.
Aynen. Şunlar arkada dursun.
Şekilde tamam.
Al ve S.
Ali, Ali abi de şurada. Şimdi Ali abi ben seni oraya doğru geleyim mi?
Dur, gelme daha.
Ama dur dur.
Ortada buluşuruz bir zaman. Ben yanımıza gelmeye gerek yok.
Yok lan o. Bence bu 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 şey oğlum. Aa, yanında kız var.
Dur bak ya.
Abi team team diyor da kabul etmeyeceğim.
Ya boş geç, tim etme. Yanındaki kız mı?
Ha kız.
Ha o zaman boş geç.
<laughs> Ya yanında kız mı? Ha kız. Tamam o zaman bak. Neredesin lan sen?
Hı. Ben mi? Şu an bodrum kattayım.
Arkadaşlar bu, bu arada normal mikrofonla çekmiyorum. Farklı mikrofonu çekiyorum. Sebebi onu o mikrofonu takınca ses gidiyor. O yüzden farklı mikrofona çekiyorum.
Hı. Hoparlör mikrofonu değil mi?
Aynen. Hayır, hoparlörün değil lan.
Aynen.
Kulaklı mikrofon.
Ya kulaklığın işte hoparlörün demişim önüne.
Ha.
Pardon, kulaklık işte. Neyse ya, gerek yok.
Beyler ee, Ali abi.
Serinize belirttik ama. Ahmet sana buradan vurabilirim.
Hayır hayır pardon abi.
Şaka yapayım, şaka yapıyorum.
Tamam.
Hadi gel.
Bak sakın vurma. Bir de yan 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 tam geldi.
Hadi.
Hadi.
Ne yapacağız? Öne mi, ortaya mı gidelim, ne yapalım?
Abi ben şunu sıkayım biraz. Sana ok ok var mı ok?
Şuraya gidiyorum ben.
Sen sen bir dakika, sende ok var mı ok?
Var. on tane falan.
Ben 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 bende yay var. Ya ben ben sana vereyim.
Bende de var.
Ne yapalım? Abi adam kız at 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 at
Dur sana sekiz. Olsun.
kız at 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 arkadaşlar
Oğlum odun koyma lan. Odun lazım oluyor.
doğru pardon.
Şimdi.
Nerede kız? Kız mı bizi atıyor? Tim olmadın diye sinirli mi?
Ha, aynen oğlum kız ortada zaten, ortada.
Kız ortada.
Ha, ortada.
Neyse. O zaman sadece bir bölüm çekiyoruz.
Aynen Ar arkadaşlar böyle Hunger Games yani mini mini game videoları falan gelecek. Ö özellikle bu Skywars.
Aynen multiplayer. Aa kıza vuruyorum ben. Vuracağım.
Vur hadi.
Ay vuramadım. Aa vurdum.
Vurdu mu?
İkinci kez vurdum.
Ben bir dakikaya bakıyorum.
Ha şey verir misin? Ok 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 ok. İki tane.
Ok ok. Ha ben de ok, ok yok.
İki tane.
Ben de ok yok.
Nasıl verdim ya sana?
Nasıl verdin lan? Yo ver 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 ver, ver vermişim. Ha. Ha aklıma.
Tamam. Kaç tane? Yedi. Tamam ben oradan hallederim.
Hı.
Oh, oh, oh. Öleceğim.
Ali abi yardım et.
Ne oldu?
Ne yaptım?
Ne?
<laughs> Kendimi kapı kapattım yanlışlıkla. Tamam devam.
E, abi dur.
Şu an Ali abinin odası basındayım.
Ne?
Yine oradan bahsediyor şu an.
Uf, canım azaldı lan benim. Şunları bari yiyeyim.
Ar arkadaşlar Ali abimin kanalında aşağıda linki var. Gidip gidip ona ona da abone ol olabilirsiniz. Sen sanki
Ben lig vermesini bilmiyorum. Özür dilerim, pardon. Neyse sen onu şey yaparsın ya. Ben biraz acemiyim arkadaşlar. O senin yere gelmiş. Oha! O kaç Ahmetcan. Ahmetcan kaç Ahmetcan. Kaç Ahmetcan Ahmetcan. <laughs>
Abi abi. Neyse bir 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 daha mı oynasak? Yoksa bitiren videoyu. Bitiren be.
Ne?
Daha dört dakika var.
Tamam. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayınız.